Burun ameliyatları sonrası ne zaman uçağa binebilirim, ne zaman karayolu seyahati yapabilirim gibi soruları sıklıkla hastalarımızdan duyuyoruz. Tabii ki çağımızda insanlar devamlı hareket halindeler, seyahat ediyorlar, gerek işleri gereği, gerek tatil amacıyla veya bazen de bu seyahatleri sağlık amacıyla da olabiliyor. Örneğin bize bir yıl içerisinde belki yüzlerce yurt dışından hasta geliyor. Veya bazı hastalarımız ameliyat olduktan sonra uçakla yurt dışı seyahati planlıyorlar, tatillerini planlıyorlar. Bu planlamalarını yaparken ne kadar bizim yanımızda, yani hekim yanında kalabileceği ve ne kadar zaman sonra seyahat edebileceği önemli bir soru haline geliyor. Tüm burun ameliyatları için bunu estetik, deviyasyon, sinüzit çok ayırmamak lazım. Kabaca hep şunu söylüyorum. Biz sizin ameliyatınızı yaptıktan sonra 5 ila 7 gün sizi yanımızda görmek isteriz. 5 ila 7 gün içerisinde mümkünse uçak seyahati yapmanızı, bizden uzağa gitmenizi çok istemeyiz. 5-7 gün sonra her şey idealse, herhangi bir sorun yok ise seyahat yapmanızda bir mahsur yoktur.